İlk açılış ve kurulumu nasıl yapacağım? Açılış ve kurulum. İlk açılış ve kurulumu yapabilmek için SIM kartınızı telefonunuza yerleştirin. Telefonunuzun bataryasını takın ve arka kapağını kapatın. Yan tarafta yer alan açma kapama tuşuna basarak telefonunuzu açın. Ekranda bazı görseller belirecektir. Dil seçimi ekranından kullanmak istediğiniz dili seçin ve başlata dokunun. Önünüze çıkan bağlantı ekranından WİFİ ile internete bağlanın. Bundan sonra telefonunuz sizden Gmail hesabı isteyecektir. Eğer Gmail hesabınız varsa evet'e dokunun ve hesabınızı kaydedin. Önünüze ücretli uygulamalar için kredi kartı bilgilerinizi isteyen bir ekran gelecektir. Şimdi değil diyerek bu aşamayı atlayabilirsiniz. Yedekleme ekranından ise ileri seçeneğine dokunun. Konum bilgileri için de ileri seçeneğini işaretleyin. Tüm bu işlemlerden sonra telefonunuzun kurulum işlemini tamamlamak için ekrandaki bitir seçeneğine dokunun.